Polinomlar konusunda sınavlarda her yıl çok soru gelir. Bu konuda bölme önemli bir yer tutar. Polinomlarda bölme iki yöntemle yapılır. Ya bakkal bölmesi ya da anlatacağım kısa yöntem. Bakkal bölmesi biraz uzun ve işlem hatası yapma yüzdesi daha yüksek. Bunlar için anlatacağım yöntem öğrenmeniz iyi olur. Eğer bu ve benzer videoları çekmemi isterseniz yorumlarınızı mutlaka beklerim. Çünkü yorumlarınız hem benim çok çalışmamı hem de sizlere daha çok faydalı olmamı sağladığını düşünüyorum. Kanala da abone değilseniz abone olmanıza sevinirim. Şimdi birinci sorumla başlıyorum arkadaşlar. Polinomunun x eksi iki ile bölümünde bölüm ve kalan nedir? Önce uzun yöntem bakkal bölmesini yapalım arkadaşlar. Ne yapacağız bu bakkal bölmesini? Normal polinomumuzu arkadaşlar yazıyorum. Yani ne yapacağım? iki x'ün kübü artı üç x kare artı x artı dört yazıyorum. Buraya da arkadaşlar normal işlemi yapıyorum. Bak buraya x eksi ikiyi ne yapacağım? Yazacağım. Şimdi bakın. Amaç burada iki x küpü elde etmek. Onun için bunu iki x kare ile çarpmalıyım. iki x kareyi x ile çarparsam iki x küp yapar. Sonra iki x kareyi bununla çarparsam eksi dört x kare olmuş olur. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın eksi işaret değiştiriyorum. Artı. Artı ise eksi, eksi ise artı yapıyorum. Sonra tekrar devam ediyorum işlemlerime. Toplarsam bunlar birbirini götürür. Burada yedi x kare gelir. Artı x artı dört. Şimdi yedi x kareyi elde etmek istiyorum. O zaman yedi ile çarpmam gerekir arkadaşlar. yedi x ile. yedi x ile x'i çarparsam yedi x kare olur. Ama yedi x'i bununla da çarpmam lazım. Eksi on dört x yapmış oldum. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Dikkat edin. Tekrar işaret değiştiriyorum. Eksiydi. Artı de eksi yaptım. Eksiydi. Artı. Şimdi hadi bir daha toplayalım bunları. Ne oldu? yedi x kareler birbirini götürdü. Burada ne kaldı arkadaşlar? on beş x artı kaç oldu? dört oldu. Peki on beş x'i elde etmek için o zaman bunu neyle çarpmam lazım? on beşte. on beşte x'i çarparsam on beş x ve eksi kaç olur arkadaşlar? otuz. Hop ne yapıyorum? İşaretlerini tekrar değiştireceğim. on beş x'ti eksi on beş. Eksi otuzdu artı otuz yapıyorum arkadaşlar. Bu on beş x'ler birbirini götürdü. Burada kaç kaldı? otuz dört. İşte biz bunu arkadaşlar kalan diyoruz. Peki bu da ne arkadaşlar? Bölüm polinomumuz olmuş oldu. Yani bx eşittir iki x kare artı yedi x artı kaç oldu arkadaşlar? on beş. Siz kalanı şu şekilde de bölebilirsiniz. Sadece kalan isteniyorsa arkadaşlar ne yapıyoruz? Bakın yaptığımız işlemin doğru olup olmadığını buradan da kontrol edebiliriz. Bu polinom x eksi ikiye bölünüyorsa x eksi ikiyi sıfıra eşitliyoruz. X önce iki buluyoruz. X'i iki bulduktan sonra arkadaşlar yapacağımız işlem şu. Getirip polinomda x gördüğümüz yere iki yazıyorum.
ikinin küpü sekiz. iki, sekiz, on altı artı ikinin karesi dört. üç ile çarparsam on iki artı iki artı dört. Toplayalım arkadaşlar. on altı, yirmi sekiz, otuz ve otuz dört oldu. Bakın buradan kalanı bu şekilde de bulabiliriz. Bu şekilde de bulabiliriz. Peki ne yaptık arkadaşlar? Önce bakkal bölmesi yaptık. Sonra da x eksi ikiyi sıfıra eşitleyip x yerine iki yazarak kalanı bulmuş olduk. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bu sorumuzu bir de ne yapalım? Bakkal bölmesiyle aynı sorumuzu çözelim arkadaşlar. Bakkal bölmesiyle çözdük. Yeni yöntemimizle ne yapalım? Bu soruyu çözelim. Peki nasıl yapacağız? Arkadaşlar işlem çok kolay. Bakın önce katsayıları sırayla yazıyorum. X küpün katsayısı iki. X karenin katsayısı üç. X'in katsayısı bir ve sabit terimimiz dört. Aynı sırayla yazdım bakın. iki, üç, bir ve dördü yazdım arkadaşlar. Sonra şurada gördüğünüz x eksi ikiyi arkadaşlar sıfıra eşitliyorum. X'i ne buldum? iki. Bu bulduğum ikiyi arkadaşlar getirip şuraya yazıyorum arkadaşlar. Bak şuraya ikiyi yazdım. Sonra ne yapacağım arkadaşlar? Dikkat edin bakın. Şuradaki iki sayısını direkt aşağı indiriyorum. Sonra şurada gördüğünüz iki ile bunu arkadaşlar çarpıyorum. iki kere iki dört. Buraya yazıyorum. Sonra bu iki sayıyı topluyorum yedi. Sonra bu iki ile tekrar bu yediyi çarpıyorum on dört. Getirip arkadaşlar buraya yazıyorum. on dört. Topluyorum on beş. bir, on dört daha ne yaptı? on beş yaptı. Sonra ne yapıyorum bakın. Şununla bunu çarpıyorum. iki kere on beş otuz yapar. Topladım ne oldu arkadaşlar? otuz dört yaptı. Bu bizim kalanımız arkadaşlar. Bölüm polinomumuz da şu arkadaşlar. Bakın sabit x, x kare. Yani burada ne var arkadaşlar? iki var, yedi var ve on beş var değil mi? Bizim yapacağımız şey şu. Bunun yanında x üzeri sıfır, bunun yerine x üzeri bir, bunun yerine x üzeri iki yazmak. O zaman bölüm polinomumuz ne oldu? iki x kare artı yedi x artı on beş oldu. Bir daha söyleyelim. Ne yaptık arkadaşlar? Katsayısı bakın iki, üç, bir ve dördü yazdım. Sonra bu ifadeyi sıfıra eşitledim. iki buldum. ikiyi bu köşeye yazdım. <clears throat> Önce yaptığım işlem şu. ikiyi direkt aşağı iniyorum arkadaşlar. Şuraya yazıyorum iki. Buradaki iki ile bunu çarparak getirip arkadaşlar şu üçün altına yazıyorum. Topluyorum yedi. Sonra şu iki ile arkadaşlar bu yediyi çarpıyorum. Getirip buraya yazıyorum. on dört. Topluyorum on beş. Sonra bu ikiyi tekrar buradaki sayıyla bunu çarpıyorum. otuz. Toplarsam otuz dört. Bu bizim kalanımız olur. En sondaki arkadaşlar. Burada kalan sayıları x üzeri sıfır, X ve iki x yazarsanız arkadaşlar, ne x, x kare yazarsanız, x üzeri sıfır, x üzeri bir, x üzeri iki yazarsanız ve bunları toplarsanız bize bölüm polinomunu ne yapmış olacak arkadaşlar? Vermiş olacak. Biz biraz önce arkadaşlar soruyu bakkal bölmesiyle çözerken ne bulmuştuk bölümü? Dikkat edin, iki x kare yedi x artı on beş. Peki burada ne bulduk? iki x kare artı yedi x artı on beş. Ne yaptık arkadaşlar? Bulmuş olduk. Hadi konunun biraz daha pekişmesi için birkaç örnek daha çözelim arkadaşlar. Çok basit. İlk kez görüyorsanız bir garipseyebilirsiniz. Ama çok basit bir yöntem. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Yapacağım işlem şu. Katsayılarını alıyorum. Sadece katsayılarını. Bakın ne var burada? bir. Burada ne var? üç. Burada ne var? iki. Burada ne var? dört. Ve sabit terimimiz ne arkadaşlar? Eksi altı. Çok güzel. Bunları sırayla yazdım. Şimdi x eksi ikiyi ne yapıyorum arkadaşlar? Kime böleceksem buna, bunu sıfıra eşitliyorum. X eşittir kaç çıktı? iki. O ikiyi getirip bu köşeye yazıyorum arkadaşlar. Buldum bu ikiyi buraya yazıyorum. Kimi sıfıra eşitledim? X eksi iki. Harikasınız. Şimdi ne yapacağım? İlk işlem hamle şu arkadaşlar. Bakın bu biri aşağı indiriyorum. Bir aşağı bir olarak indi. Tamam, bu biri yazdım. Sonra ne yapıyorum? Bak bakın ikiyi bununla çarpıyorum. iki kere birim kaç yapar? iki. Onu getirip arkadaşlar buraya yazıyorum. Topluyorum beş. Sonra ne yapacağım arkadaşlar? iki ile beşi çarpıyorum. Getirip nereye yazacağım? Buraya. Topladım. on iki yaptı. Sonra ne yapıyorum? Bakın dikkat edin. Bu ikiyi bununla çarpıyorum ve getirip buraya yazıyorum. Ne oldu arkadaşlar? yirmi dört oldu. İşlem hatası yapmadıysam bir daha kontrol edelim işlemlerimizi arkadaşlar. Doğru yaptım zannediyorum. Bir aşağı indim. iki kere birin iki topladım. iki, e, iki. üç ile iki topladım beş. iki kere beş on topladım on iki. iki kere on iki yirmi dört topladım yirmi sekiz. Problem yok. Doğru yoldayım. iki kere yirmi sekiz elli altı. Topluyorum arkadaşlar. Ne oldu? elli. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Kalan diyoruz. Peki. O zaman bölüm polinomunu nasıl bulacaktık? Katsayılarımız bir, beş, on iki ve yirmi sekizdi buradaki katsayılar. O zaman bunun yerine ne getireceğim? X üzeri sıfırla başlıyorum. X üzeri bir yazıyorum. X üzeri iki yazıyorum ve x üzeri kaç yazıyorum? üç. Aralarına artıyı yazdım arkadaşlar ve başına bx yazdım. O zaman bölüm polinomumuz x küp artı beş x kare artı on iki x artı kaç oldu arkadaşlar? yirmi sekiz. İşlem hatası yapıp yapmadığımızı şöyle de kontrol edebilirsiniz. Sadece kalanı bulmak arkadaşlar şöyle yapılabiliyordu. Ne yapıyordunuz? Sadece kalanı bulmak istiyorsanız x eksi ikiyi sıfıra eşitliyordunuz. X gördüğünüz yere ne yazıyordunuz? iki. Kimde? Polinomda x gördüğümüz yere iki yazacak. Hadi yazalım. P iki eşittir iki üzeri dört on altı artı ikinin kübü sekiz. üç kere sekiz yirmi dört. Onu da yazdım. Artı ikinin karesi dört. iki ile çarpı sekiz. Değil mi arkadaşlar? Peki iki kere dört buradan bir sekiz daha gelir. Eksi neyimiz var? altımız var. Hadi bunları toplayalım. yirmi dört, otuz, kırk, kırk sekiz, elli altı, altı çıktı. Ne oldu? elli. Bakın bu arkadaşlar kalanı bu şekilde bularak da ne yaptım? Yaptığım işlemin doğru olduğunu anladım. Demek ki bu benim bölüm polinomummuş. Tamam. Hadi son bir örnek daha çözelim arkadaşlar. Konunun ne kadar kolay ve basit olduğunu görmüş olursunuz. Yalnız bakın dikkat edin arkadaşlar. X üzeri dördün katsayısı kaç? iki. Çok güzel. Yalnız bu x üzeri dört ile başladı. X üzeri iki, x üzeri bir ile devam etti. X üzeri ikinin katsayısını yazmayacaksınız arkadaşlar. Burada bu normal polinomumuz şöyle bir şey. iki x üzeri dört artı sıfır çarpı x'in kübü artı üç x kare eksi dört x eksi altıdır bu polinomun orijinali. Burada katsayı sıfır olduğu için bununla çarparsam sıfır. Ondan dolayı bu ne yapılmamış? Yazılmamış. Yani biz bu sıraya göre gitmemiz lazım. dört ile başladıysa dört, üç, iki, birin katsayılarına bakmamız gerekir. O zaman çok güzel. X üzeri dördün katsayısı iki. X küp yok. Onun katsayısı sıfır. X karenin katsayısı üç. X'in katsayısı eksi dört ve sabit terimimiz ne arkadaşlar? Eksi altı. Tamam, çok güzel. Hadi bakalım. Kime? X artı ikiyi nereye eşitliyorum arkadaşlar? sıfıra ve x eşittir kaç çıktı? Eksi iki çıktı. O eksi iki buraya ne yapıyorum arkadaşlar? Yazıyorum. Sonra ne yapacağım? Şuradaki sayıyı arkadaşlar direkt aşağı iniyorum. Bakın ne yaptım? İndim. Bununla bunu çarpıyorum. Eksi dört. Topluyorum. Eksi dört. Peki iki, eksi iki ile eksi dördü çarparsam sekiz. Topladım on bir. Eksi iki ile on biri çarptım. Eksi yirmi iki. Topladım. Eksi yirmi altı. Çarparsam eksi iki ile eksi yirmi altıyı elli iki yapar. Doğru mu? Bununla bunu toplarsam da kaç olur arkadaşlar? kırk altı olmuş oldu. En sonda bizim kalan nedir? Kalan diyoruz biz buna. Bölüm polinomumuz da neydi arkadaşlar? Bunların katsayıydı. Katsayısı ne? Ee, iki, eksi dört, on bir, eksi yirmi altı yazdım. Sonra bunun yanına x üzeri sıfır ile başlıyorum. Bak x üzeri sıfır, x üzeri bir, x üzeri iki, x üzeri kaç yazdım arkadaşlar? üç. Başına bx yazdım. Bölüm polinomumuz. Aralarına ne yaptık? Artı yazdık arkadaşlar. Evet, sorumuz ne hale geldi arkadaşlar? Ee, hemen yazıyorum. iki x küp eksi dört x kare artı on bir x eksi yirmi altı oldu bölüm polinomumuz. Hadi işlemlerimizi bir daha kontrol edelim. Doğru yaptık mı yapmadık mı arkadaşlar? Ne yaptık polinomumuzun? Önce katsayılarını iki, sıfır, eksi dört, eksi altı aldık. iki direkt aş. Aa, önce x artı ikiyi sıfıra eşliyorum değil mi? X artı ikiyi sıfıra eşlersem eksi iki çıkar. Bu ikiyi direkt aşağı indim. Şu eksi iki ile bunu çarpıyorum.
Getirip bunun altına yazıyorum. Topluyorum eksi dört. Tamam. Sonra bununla bunu çarpıyorum arkadaşlar. Getirip buraya yazıyorum. Topluyorum artı on bir. Sonra tekrar eksi iki ile bunu çarpıyorum. on bir getirip bunu altına yazıyorum. Topluyorum eksi yirmi altı. Şu sayıyla bunu çarparsam kaç yapar? elli iki. Toplarım arkadaşlar kırk altı. Böylece hadi işlemimizi kalanı bularak kontrol edelim. Kalan nasıl bulunuyordu pratik olarak arkadaşlar? Şöyle yapabiliyorduk kalanı da. X artı ikiyi nereye eşitliyorum? Sıfıra. Değil mi? X artı ikiyi nereye eşitliyorum? Sıfıra. X eşittir kaç çıkar? Eksi iki. Polinomda x yerine eksi iki yazalım. Polinomda x yerine eksi iki yazarsam arkadaşlar eksi iki üzeri dört on altı, iki ile çarp otuz iki artı eksi ikinin karesi dört, üç ile çarp on iki. E, eksi iki ile eksi dördü çarp artı sekiz ve eksi altı oldu arkadaşlar. Kontrol edelim işlemlerimizi. bir, iki, üç, dört terim var. bir, iki, üç, dört terim. otuz iki, kırk dört yaptı. Burası artı buradan da bir iki gelir. kırk altı oldu arkadaşlar. Kalan zaten biz de kalanı kaç bulmuştuk? kırk altı bulmuştuk. Demek işlemlerimizde bir hata yok. Hepinize iyi günler diliyorum değerli arkadaşlar. Eğer bu yöntemi öğrendiyseniz bölme ile ilgili yapılacak bütün soruları çok rahat çözeceğinizi düşünüyorum. Saygılar, selamlar arkadaşlar.